Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte takipçim Taha'nın hesabında kasa desteği açılımı yapacağız. Ee, güven yönüp de hesabını verdiği için Taha kardeşime çok teşekkür ederim. Ee, siz de hesabınızda kasa desteği açılımı yapmamı istiyorsanız arkadaşlar e, açıklamaya bırakacağım ve videonun sonuna bırakacağım. Instagram adresim üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Zaten şartlarını biliyorsunuz arkadaşlar. Hesabınızın bu şekilde mavi tikli ve onaylı olması ve de yayıncı veyahut da başka ikinci bir şahısın hesabınıza girmemesi, sizden başka birisinin hesabınıza girmemesi. O şartlarla kanalımızdaki bütün içerikler hesabınız dahil olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle isterseniz e, şeye geçelim. Nasıl anlatayım? Kasa açılımına geçelim. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Ben Taha kardeşime zula pass da hediye ettim. Bu videoda Taha kardeşime de zula pass hediye ettim. Zula pass ödüllerini bayağı bir biriktirmiş. Ben de bu videoda ona zula pass hediye ettim. Kendisinde haberi yok. Bu da bana güvenip de hesabını verdiği için teşekkür amaçlı bir hediye oldu ona. İnşallah güzel şeyler çıkartabiliriz Taha kardeşim sana. İnşallah güzel şeyler çıkartabiliriz. İstersen şöyle önce Zula Pass'taki destelerini toparlamakla işe başlayalım. Şu önemli desteleri toparlamakla işe başlayalım. Hem silahlarına da artı da basarız belki. Vaktimiz yeterse silahlarına artı da basarız. Şu önemli destelerimizi alalım. sekiz bin materyal zaten artı basmana yetecektir Taha'cığım. Şimdi isterseniz kasalarımızı açmaya geçelim. Kasalarımızda elli adet yıkım kasası, on beş tane de islah kasası var arkadaşlar. Şu islah kasalarını e, Taha kardeşime ben aldım şu anda. E, marketten ben aldım. Onu da söyleyeyim. Kesinlikle e, bu videoda hiçbir şekilde bir clickbait ya da bir şey yok arkadaşlar. Onu peşin peşin söyleyeyim. Zaten clickbait yapsaydım bu videoyu da çekmezdim. Hemen kasaları isterseniz açalım. İnşallah bu kasalardan Taha kardeşimize bir sınırsız çıkar. E, deminki e, bundan önce kaydı başlattım arkadaşlar. Lakin video programında sıkıntı olduğu için kayıt ilerlememiş. Bayağı bir kasa açmıştım. O kasa açılımları gitti. E, ben de yeniden çekmeye karar verdim arkadaşlar. E, Taha kardeşimin de bir kıyak olsun diye Taha kardeşime de bir sezonluk zula pass hediye ettim. Güle güle kullansın. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan Taha kardeşime. İnşallah silahlarını da artı basabilir. yüz bin Z P geldi. Güzel. Bak güzel. yirmi bin X P. Güzel. Taha'ya güzel bir Z P geliyor yani şu anda. iki yüz materyal. on bin X P. on bin Z P. yirmi beş bin X P. yedi günlük ustura. Hadi bari şu kardeşimize bir sınırsız çıksın ya. Ben sınırsız çıkmasını çok istiyorum. yedi yıldız. yirmi beş bin Z P. yüz elli materyal.
Bir tane bir ya buradan herhangi bir şey sınırsız çıksa kârdır. Tabanca bile çıksa bakın. Buradan bu kasadan Deagle bile çıksa şu anda bu kardeşimiz için kârdır yani. beş bin X P. Şöyle bir sunucu değiştirelim. Bir de arkadaşlar bu arada şöyle bir şey diyeyim. Artık hesap inceleme ya da başkalarının hesabında kasa desteği açalım gibi içerikleri biraz azaltmayı düşünüyorum. Ki sadece tanıdıklarım ya da güvendiğim insanların hesabında açmak istiyorum. Bu konuyla alakalı da size bir açıklık getireyim. Çünkü eskiden bundan bir buçuk, bir, bir buçuk sene önce incelediğim hesapların sahipleri başka kanallarda hesaplarını inceletip içerik çektirdikleri için arkadaşlar. O yüzden ben de böyle bir karar aldım. Dediğim gibi hesabınıza kesinlikle yayıncı veya bir başkasının girmemesi şartı ile hesabınızın e, kasa deste açılımları ve de hesap inceleme içeriklerini çekeceğim arkadaşlar. Kanalımda dahil olacak. Öteki türlü hiçbir şekilde o hesaplar artık benim kanalımda yer alamayacak arkadaşlar. Onu da peşin peşin söyleyeyim. Da şu videonun yüzü suyu hürmetine Taha kardeşimize bir sınırsız çıkar mı? Çıkmaz. beş yüz materyal. dokuz yıldız. beş bin Z P. beş yıldız. Ee, şöyle hatta bakın. Ee, bu arada inanmayan arkadaşlar olacak. Zula Pass'ı almadığımı inanan, inanmayan arkadaşlar olacak. Hatta şöyle size hesap hareketlerimden göstereyim bir saniye. Hesap hareketleri. Gördüğünüz gibi burada da bankanın dekontu var. Gördüğünüz üzere ki ta kardeşimizin hesabını aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Ta kardeşime de Zula Pass'ı. <clears throat> yedi bin beş yüz X P. Bu arada belki ilerleyen zamanlarda güzel hesap dizmeler yapmaya başlayabilirim arkadaşlar. İmkan bir de e, nakit bulur isem, biraz nakit konusunda bu ara sıkışayım. Bulur isem siz e, güzel hesap dizimleri yapabileceğim ya da sıfırdan hesap dizip sizlere hediye edeceğim arkadaşlar. elli bin Z P, beş bin X P, beş bin X P daha, yirmi beş bin Z P. Z P güzel bak, beş yüz bin Z P geldi. yirmi beş bin Z P, yüz materyal, beş bin, yedi bin beş yüz, bin materyal, yirmi beş yıldız. Zula pası bitireceğiz neredeyse. yüz materyal, beş bin Z P. Bir de sonunda güzellik yaparsa iki yüz materyal. Zula pasta kaç olmuşuz? altmış seviyede. O bak, onu garantili testimiz de var. Bakalım atladığımız bir şey var mı? Bunu gerçi Taha kardeşim bu ödüllerini toplar.
Toplayabildiği ödülleri Taha kardeşim kendisi toplar. Bakalım bizim önemli olanları almış mıyız? Önemli olanları almışız. Şimdi arkadaşlar geldik Zula'nın zırt dediği yere. dört tane asil kuantum garantili destemiz var. dokuz tane kral destemiz var. Mor reaktör destemiz var. Ee, başka bakalım. Son samuray garantili destemiz, kristal destemiz var. Reaktör destemiz var. Önemli desteleri açacağız arkadaşlar. İsterseniz şu asil kuantumdan başlayalım. Asil kuantumdan güzel bir şey çıkar inşallah. X M sekiz biraz kötü. Açık söyleyeyim biraz kötü arkadaşlar. Ciddi söylüyorum kötü. Hadi bakalım. A K kırk yedi güzel. Hiç değilse meta silah. Bilmiyorum A K kırk yedi kullanıyor mu bilmiyorum da. A K kırk yedi. Bak, A K kırk yedisine kuantum çıkarttık bir tane. Bir tane altın kuantum varmış. Bir tane de safir kuantum oldu. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim. Şimdi hadi bakalım. Güzel bir silah çık be. Abi bu X M sekiz de ne ya? Vallahi billahi X M sekiz de ne ya? Bıktırdı yemin ediyorum. Bir tane de efsanemiz var. Gene X M sekiz. üç tane X M sekize çıktı birader. Ben anlamadım gitti yani. X M sekizi dizdik ya. Resmen dizdik X M sekizi. Şu on iki garantili destelerimizi açalım. Groza on desen, Colt'a Truva desen. Şimdi bakalım. P N F'la lazer. Abi şu on destesi kadar cenabet bir deste yok. Açık açık söyleyeyim. Şu on destesi kadar cenabet destesi yok. L yüz on beş on desen zaten Lopas'ın otuzuncu seviyesinde de veriyordu yani bu deseni. Vermesi biraz kötü oldu. Çöp oldu yani. Exo'ya on desen bak güzel. Exo'yu kullanıyorum bilmiyorum ama Exo'yu da on desen çıkarttık. A K kırk yedi on üst eklenti bak güzel. Desen de çıkartmıştık. Üst eklentisi var. Gayet güzel. on susturucu geldi. A U K açı Sultan Refleks geldi. Olsun. Olsun. Hiç sıkıntı değil. Olsun. Hatta şu videonun şeyine Taha kardeşime şöyle bir güzellik yapmak istiyorum. Bir saniye. Burada bir artı kampanyası yokmuş ya. Bir artı kampanyası olsa direkt alırdım valla. Direkt alırdım. Bir artı kampanyası olsaydı o kadar Z P aldım. Mor reaktör garantili destemizi açalım bakalım neye çıkacak. A K kırk yedi. A K kırk yediden gidiyoruz maalesef ha. İki elit var. Kötü çıktı bak. O desteden kötü çıktı. Bakalım başka. M dört yüz altmış sekiz garantili destemiz var. Hemen açalım. Mekatronik desenimiz geldi. Bak güzel. Güzel mekatronik desenimiz geldi. Gayet güzel. Beni tatmin etti. Mekatronik deseni var mıydı acaba M dört yüz altmış sekizde? Hemen bakalım arkadaşlar. Oo bak mekatronik deseni yokmuş Taha'cığım. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim. Sana şöyle güzel bir Yiğit abinin kombinasyonunu yapalım. Tam bu şekilde oldu yani. Tam böyle fıstık gibi oldu arkadaşlar. Şimdi P doksan garantili desteği geç. Son Samuray garantili desteği açalım. Hadi buradan bari güzel bir şey çık. Mehmetçi'ye geldi. Abi şu var ya, şu kötü eklenti geldiğinde sinir oluyorum ha. Hadi güzel bir eklenti geldi. Bu kardeşimizi sevindirelim ya. Bak ya. Yok dediğim gibi ben güzel bir şey istediğim mi gelmiyor yani.
P doksan açtık. M P X'i açalım bakalım. M P X'te bir şey yok. Şu Glock on sekiz destesini açalım. Bir tane kuantum çıkartır mıyız buna? Yok. Çıkmaz. Çıkmaz, çıkmaz, çıkmaz. Kristal garantili desteği açalım. Bari şundan güzel bir desen gelsin kardeşim size. P doksana geldi. Ön eklenti, ön eklenti de ne bileyim yani. Efsane Premium iki. Bari buradan bir mekatronik üst eklenti gelsin Avuka Moga. Glock'una mekatronik desen geldi. Bak güzel. Güzel, güzel. Glock on sekizine mekatronik desen geldi ama Glock on sekiz herhalde bu kardeşimiz kullanmıyor. Böyle de güzel oldu vallahi Glock. Böyle de güzel oldu. Oo, mekatronik garantili deste varmış arkadaşlar. Bunu dediğim gibi önceki şeyde çıkarttım. A K kırk yedi ne A K'ymiş be arkadaş ya. Kar doksan sekiz mekatronik desen. Bak güzel, güzel. Güzel. Kar doksan sekizde sınırsızdı kardeşimin. Güzel. Bakalım ama kullanıyor mu? Bak mekatronik deseni yokmuş kardeşim benim. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle güzel bir kombinasyonda yap yapsın sana Yiğit abin. Alt eklenti. Şöyle aksesuarı çıkart. Çıkartmaya gerek yok. Bak gayet güzel böyle Kar doksan sekizin oldu kardeşim benim. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Oy-, oyuncak garantili destemizi açalım. Videoyu da çok uzatmamaya çalışıyorum yani. Videoyu da çok uzatmamaya çalışıyorum gençler. F N F L''a geldi oyuncak desen. Ah be. Sınır, sınırsız değildi bu hesapta. Sınırsız olsa güzel olurdu da bilmiyorum, çöp geldi ya bu sefer. Şimdi bir linç tayfa hazırdır. Abi kendi silahını çöp diyorsun diyordur. Ona da bir şey diyemeyeceğim yani. Hesaptan hesaba göre değişiyor gençler. L yüz on beşe altın Vendetta bak. Çok güzel. Oo. L yüz on beş kullanıyor musun bilmiyorum da hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim bak. Bora on ikiye geldi. M P T yetmiş altı S'de kabus susturucu geldi. Bakalım hemen L yüz on beşine. Nişancı. Ön eklenti. Gerçi kuantum varmış da. üç tane kuantum. Ama altın Vendetta'nın olması da gü-, güzel oldu yani bak şimdi desen. Buna ne gider? Hı. Üst eklenti. Bak gayet güzel oldu böyle. Böyle kullanmanı tavsiye ederim. Bakalım önemli destelerden başka. Şu kabus garantili destemizi açalım. A W P lazer geldi. Şunu da bir açalım bakalım. Usturaya mavi desen. Güzel, güzel. Güzel. Bıçağına bir bakalım. Mavi deseni var mıydı usturada? Bak usturasında desen yokmuş. Bak güzel tutturduk. Usturasında desen yokmuş. Gayet güzel tutturduk yani. Gayet güzel tutturduk arkadaşlar. Bakalım burada başka önemli deste yok. İstila garantiliği açalım. İnşallah güzel bir istila desen çıkartırız bu hesaba. F N F Pro istila üst eklenti geldi. Ah be yapma ya. Hadi güzel bir istila desen gel, güzel bir silah. Ustura istila desen. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim bak. Usturana çok güzel desen çıkarttık vallahi.
Ustura'na güzel desen çıkarttık. Yalnız Ustura'da da çok güzel duruyormuş ya. Samimi söylüyorum, Ustura'da desen çok güzel duruyormuş ya. Bakalım burada açacağımız deste yok. Şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik. Hadi be, bu kral deste inşallah yüzümüzü güldürür ya. Diyeceğim ama hiç yüzümüzü güldürecek gibi durmuyor yani. Bir tane elit var. Oo, M dört yüz altmış sekizin Razer <clears throat> konuşamadım. M dördün Razer desen geldi. Güzel. Bak yokmuş ha. Razer deseni de yokmuş M dörtte. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun vallahi kardeşim benim. Ön eklenti. Alt aksesuar çıkartma. Güzel kombinasyon oldu. Vallahi hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Abi elit daha geldi. İki elit geldi. M P T yetmiş altıya siyah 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 süngü. Süngü kullanılıyor mu acaba? Ben bilmiyorum da. Süngü kullan kullanılıyor mu artık bu zamanda ya? Eskiden olsa ilk geldiği zamanda kullanılıyordu da. Şimdi kullanılıyor mu? Açık açık bilmiyorum yani. Şu anda açık açık bilmiyorum yani. Ne desem yalan yani. Arkadaşlar demin oyun buga girdi. Bayağı bir uzun süre böyle takıldı kaldı yani. Sizi de sıkmamak için ben de oyunu yeniden kapatıp açtım. Şimdi nerede kalmıştık? Ha. Destelerimiz burada. Haydi bir tane Quantum Plus çıksın bu hesaba be. A W P geldi. Glock on sekize Razer susturucu geldi. Güzel. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. A K kırk yediye Dolunay desen. Oo! Yapışkan bombaya siber desen. Sen şaka mısın abi? Bak ilk defa bombasına bir desen çıkarttık ha. Vallahi bombasına desen çıkarttık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Glock on sekize Quantum da çıkarttık buna. Güzel. Bir elitimiz var. M altı el vereceği süngü geldi. Kötü. Son destemizi de açalım bakalım. M altıdan gittik valla. Valla arkadaşlar ben A K'yi güzel dizdiğimize inanıyorum ha. Şöyle bakın. Yalnız A K böyle çok güzel durdu ya. Valla A K çok güzel durdu gençler. Hatta şöyle bir materyallerine bakalım. Açmada bayağı bir materyal varmış kardeşim benim. Hatta bir tane bir kıyak geçelim. Hemen de bir silahını artı basalım isterseniz. Şu materyalleri açalım. Hemen de bir silahını isterseniz artı basalım onu. Evet arkadaşlar, e, demin materyallerimizi açtık. Şimdi ise Taha kardeşimin bir silahını artı basmayı deneyeceğim. yüzde elli kayıp azalt materyal şeyle tamamdır. yüzde otuz sekiz. yüzde otuz da böyle ekle. Hadi bakalım. İnşallah geçer. Haydi bakalım artı yediye geç.
Ah be, artı yediye geçmedi ya. Yaktık materyalin yarısını. Vallahi bilmiyorum. Kar doksan sekizde de bu kadar yakıyorsa ben bir şey demiyorum yani daha. Bakalım başka bas artı basabileceğimiz kullandığı silah var mı kardeşimizin? Zaten Kar doksan sekiz artı altı. Bir M P T'sine deneyelim ya. Bakalım bir M P T'sine deneyelim yani. İnşallah M P T'si geçer. Artı dörde. Geçti. Artı beşi de deneyelim. Artı altıya materyal yetmiyor be. Ah be aga be. Artı altıya materyal yetmiyor. Bakalım başka neyine basabiliriz. Bak tabancasına artı basabiliriz. Tabancasına da artı basabiliriz yani. Haydi bakalım. Tabancası da geçti artı altıya. Güzel. Güzel, tabancası da artı altıya geçti. A U G artı dört yapmak için titanyum istiyor. Bakalım Zula Pass'taki materyallerde titanyum var mı? Ona bir bakalım. Titanyum varsa hemen alıp açalım. Kardeşimizin A U G'una da artı dört basalım. Krom varmış. yüz titanyum güzel. Titanyum bize gerekli. Bakalım. Başka titanyum yok herhalde. Bir yüz titanyum geldi yani. Onun dışında bir titanyum gelmedi. <clears throat> Ha dediğim gibi güvenip de Taha kardeşim hesabını verdiği için gerçekten ona çok teşekkür ederim. Ben de ona böyle güzel bir kıyak, güzel bir jest yapmak istedim arkadaşlar. Helal hoş olsun. Ee, güle güle kullansın kardeşim Zula Pass'ını. Güzel desenler çıkarttık bak. Yukarıda Allah var. Güzel desenler çıkarttık. Bakalım kardeşimiz sıklıkla ne kullanıyor? Kullanmayacağı bir şeyde artı basmak istemiyorum ama. Bir bakalım. A K'sine artı basalım. Belki A K kullanır yani. A K belki kullanır. Kalan materyali zaten Zula Pass'tan rahat rahat kasar kardeşimiz. dört. Hadi bakalım artı dört. Artı beş. Yandı. Haydi. Artı altı şey istiyor. Ee, koba titanyum istiyor ama o titanyum da dediğim gibi Taha kardeşim Zula Pass'tan kasar. Valla iki silahını artı bastık. Güzel bayağı bir skinler çıkarttık. Şöyle kartların kısmına gidelim. Hatta bakalım bir. Elitlerimize bakalım. Desen diyelim. M, M dört altmış sekiz ve usturasına e, desen çıkarttık. Bu hesapta elit desen yokmuş bak.
Bu hesapta elit desen yokmuş gençler. Değil mi diyelim? Elit aslında çok bir şey de yokmuş. Bu elitlerin çoğunu herhalde deste açılımında biz çıkarttık yani. M dört yüz altmış sekizine de desen çıkarttık. Kuantumlar konusunda biraz şanssız gittik. Açık açık söyleyeyim. Kuantumlar konusunda şanssız gittik gençler. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi Ta kardeşime de güvenip de hesabını verdiği için teşekkür ederim. Videonun sonuna bırakacağım ve de açıklamaya bırakacağım Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hesabınızdaki kasa desteleri açmak istiyorsanız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.